Konya'daki ikinci durağımız C M M C N C Kızak Koruma Firması. Yanımızda firma kurucusu Sayın Mehmet Ağartan Beyefendi var. Mehmet Bey, sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Mehmet Ağartan. Ee, bin dokuz yüz altmış dokuz Konya doğumluyum. Ee, bu sektöre altı yıl önce faaliyete başladık. altı yıldır bu sektör içindeyim. Ee, C N C'lerin kızak koruma muhafazası, yani C N C'lerin içerisinde bulunan değerli e, Tursite'dir, vidalı mildir, kızak koruma sistemleri olarak onun korumasını yapan bir ürün.
Mehmet Bey, firmanızın kuruluş hikayesinden bahseder misiniz?
üç yıldır e, faaliyet gösteriyoruz. E, ilk kuruluş aşamasında yalnız başladık. Evet. E, yalnız çalıştık. Yani ürün sökümü, takımı, imalatı, montajı, e, her şey kendi elimizden geçti. E, daha sonra işler biraz daha açıldı, büyüdükçe ihtiyaca göre e, değerlendirdik. İlerlemeye çalışıyoruz.
Üretmiş olduğunuz ürünler ve kullanım alanları hakkında bilgi verebilir misiniz?
Bizim hedef kitlemiz C N C olan herkes. Yani C N C olan, C N C makinesi olan herkesle biz çalışıyoruz. Ya biraz önce dediğim gibi C N C'lerin e, talaşlı imalat olan C N C'ler zaten talaşlı imalattır. Bunların altında bulunan Tursite, vidalı mil, ondan sonra liner kızak, bunları e, talaştan, ondan sonra soğutma sıvısından koruyan hareketli bir sistem.
Evet.
Yani bizim sistemimiz olmadan makine zarar görür. Ee, biz onun korumasını yapıyoruz.
Firmanızın ileriye yönelik hedef ve projelerinden bahseder misiniz?
Yani ileriye yönelik, e, yani Türkiye'de C N C imalatı yok. Hep yurt dışından geliyor. Ya biz burada C N C'lerde genelde biraz değişiklik yaptığım oluyor. Mesela makinenin durumuna göre e, değişiklik yaparak e, müşteri öyle de hitap edebiliyoruz. Yani birebir numune üzerinden gitmiyoruz.
Evet.
Makinenin durumuna göre ufak tefek değişiklikler yaparak e, o açıkları kapatıyoruz. E, şehir dışı müşterilerimiz var. E, Konya içinde zaten e, yeteri kadar e, C N C olduğu için burada müşterilerimiz var. E, bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Son olarak sizleri izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Ya bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ediyoruz. E, bu pandemiden dolayı e, herkesin işinin rast gelmesini temenni ediyoruz. Saygılar sunuyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.